Brawl Stars'ın yepyeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kulübün etiketiyle başlamak istedim. 800.000 puanı geçtik. 1 milyona pek bir şey kalmadı. Siz de katılabilirsiniz. Bugün 14.000 kupada gelen mega kutuyu açacağız. Bir iki de maç yapacağız. Biraz da muhabbet ederiz. Oyun hakkında konuşuruz. Güncelleme hakkında konuşuruz. Kanalımızda 1000 abone olma yolunda ilerliyor. 500 aboneyi geçtik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beraber büyüyeceğiz inşallah. Sizlerin desteğine çok fazla ihtiyacım var. Ayrıca arkadaşlar bayağı bir oyun isteği yolluyorsunuz ama video çekmem gerekiyor. Ondan dolayı herkesinkini kabul edemiyorum. Boş vakitlerimde mümkün olduğunca herkesle girmeye çalışıyorum. Görev serimizi çok beğendiniz arkadaşlar. Görev serimizin videoları gelmeye devam edecek. Ayrıca 500 kupa serimize de devam edeceğiz. Bayağı bir arkadaş onu da sordu ne zaman gelecek diye. Pek bir karakterimiz kalmadı 500 kupaya. 500 kupa bittikten sonra da muhtemelen 750 kupa serisi yaparız. O biraz daha zor olur ama sizin için uğraşacağım arkadaşlar. Eksik kalan kahramanları da kasacağım. Bu arada Gale'ı da almaya pek bir şey kalmadı. Gale'ı da alıp onunla ilgili videolar da atacağım. Mortis ile oynamamı istiyorsunuz ama Mortis'i tam anlamıyla öğrenemedim. Uğraşıyorum. Biraz da sabır gerektiren bir hero. 500 kupa serisinde biraz da zorlanmamın nedeni sevdiğim karakterlerin hepsini zaten 500 kupa yaptım. Onları bir günde falan kastım 500 kupaya. Eskiden kastım. Zaten sizle tanışmadan önce benim 4000 kupa falandı. Böyle bir hafta iki hafta içinde 10.000 kupaya getirdim. Ondan sonra bayağı bir zorlanmaya başladım. Çünkü sevmediğim karakterler kaldı sonra. Bir de ben hepsini 500'e getirip ondan sonra kasacağım. Bazı arkadaşlar bazı şampiyonları 300, bazısı 600, bazısı 700. Ama ben eşit getirmeyi seviyorum. Çünkü sezon bitince puan gidiyor. İlk maçımızı basit bir şekilde kazandık. 531 kupa yaptık. İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi Brawl Pass'ı da 13. seviyeye kadar getirdim. 5 tanesini açmadım çünkü orada mega kutu var. O mega kutuları ayrı bir şekilde açacağım. Muhtemelen ya görev aldığımda ceza olarak açarım ya da normal açarım arkadaşlar. Video olsun diye ikisini bir anda, hatta ilerletip hepsini bir anda da açabilirim. Şöyle başlangıçta biraz rahatsız edelim adamları ki içimize girmesinler arkadaşlar. Çünkü map bayağı bir kısa map. İçimize girdikleri gibi keserler bizi. Kutu almasını engellemeye çalıştım ama olmadı. Adam çimende çünkü rahatça kesebiliyor. Şunu şöyle kesebilir miyim ki acaba? Ultim de doldu ama. O nerede olduğu belli değil onun ya. Geri çekileyim biraz.
Çimen attı herhalde oraya. Aynen. Üstümüze doğru gelirlerse keseriz ama bizim dalmamamız lazım. Nereden çıkacakları belli olmaz. Hem onları rahatsız etmeye çalışırken hem de diğer tarafta gözüm. Oo, iki taraftan sıkıştık arkadaşlar. Hatta üç taraftan sıkıştık. Şunları şöyle püskürtmem lazım. Biraz dikkatli olmak lazım. Heh, içime girdi, iyi oldu, bunu rahatça keserim. Nedense takımıma Piper gelmesini istemem ama şansıma da Piper geliyor sürekli. Şunu şöyle keseyim. Ultiyi diğerine atmaya çalıştım arkadaşlar onunla beraber. Rosa'yı da keserim burada muhtemelen. Rosa da tek yedi arkadaşlar. Şunları da buradan kesip bayağı bir kutu birikti. Bunları hemen almam lazım. Oradan durur mu hiç? Hemen bütün ne var ne yok attı bize arkadaşlar ama neyse ölmedik. Şunu hemen alalım şuradan. 8 olduk. Bayağı güçlendik. Muhtemelen kazanırız artık bu maçı. Arkadaş adamın iki tane şeyi var, gelmiş bana saldırıyor ya. Gel bakayım, gel gel. Gel bakayım, gel gel. Kaçma kaçma. Madem saldıracaksın kaçma. Bir tane daha vursam zaten ulti dolacak. Gel gel. Ultiyi doldur. Hadi bir tane vurmam lazım ya. Ultiyi dolduracağım. Tamam, ulti doldu. Barley oradan saçma sapan hareketler. Ulti ile gerçi tam anlamıyla iyi yapamadık ama iyi kestim onları. Barley'i de oradan kesmem lazım da. Barley oradan bir şey yapamaz ya. İçeri de giremez. Muhtemelen ölür orada. Arkadaşı doğdu Barley'nin. Barley öldü zaten. Arkadaşını da hemen şu şekil keselim. Hızlı bir şekilde. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. 9 kupada bu maçtan geldi. Bir maç daha yapalım. Ondan sonra geleneksel mega kutu açma etkinliğimize başlayalım arkadaşlar. 14.000 kupayı geçtim çünkü. Bu arada 14.000'i biraz geçtim. Biraz video geç geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Özellikle görev videosu çektim. 500 kupa serisi videosu falan çektim. Bayağı bir turnuva falan videosu çekerken 14.000'i geçti karakter onları çekmeye çalışırken. Zaten fazla geçmedi. Bir de Brawl Pass'ta görevleri yaparken karakterler kasıldı. Ondan dolayı oldu biraz da. Mermiye kafa attık arkadaşlar. Biraz daha dikkatli oynamam lazım. Ölmemesi lazım bunun. Ben doğunca iş yaparım ya. Yeter ki şurada ölmesin. Hadi. Benim doğmam lazım. Hadi. Gel bakayım. Sen gel bakayım buraya. Ya biraz zor oluyor gerçekten bilgisayarda ya. Tam anlam. Oo, yukarıya bak. Hemen şunları toplayayım arkadaşlar. Direkt oyun bana savaşı kazan dedi şu an. Hemen toplayayım. 6 oldum.
Ultim de doldu arkadaşlar. Ultiyi güzel atarsam iş yaparım. Şunların ikisi buradayken ulti atmam lazım. Biri öldü herhalde. Yine tam anlamıyla menzili çeviremedim ama olsun. Sıkıntı yok. Ya adamın da hiç gücü yok, gelmiş benimle uğraşıyor. Gidip başkasıyla uğraşsana kardeşim ya. Ortaya hakimiyeti kurduk ama çok riskli ortada durmak şu an. İleriye doğru durmak lazım çünkü bize saldırırlar. Veyahut da iki takıma indikten sonra daha mantıklı ortada durmak. Adamlara bak sen. Bunlar birbirinin adamıymış. Ben de diyorum bu bana niye saldırıyor. Şöyle yukarıdaki adamı kesip takımı ikiye indirmek lazım aslında. Çünkü sağdan soldan saldırıyorlar. Şunu keseceğim ama kes. Ölmedi zannettim, ulti attım <laughs> arkadaşlar. Neyse ya, bir kişi kaldı onlardan. Tik orada olduğunu düşünüyor. Adamın buradaymış zaten. Kendine ulti atan bir Rico gördünüz arkadaşlar. Kendini öldürmeye çalıştı. Bir takım kaldı. Biraz dikkatli bir şekilde ortaya girmemiz lazım. Tik'in çünkü puanı yok. Tik bayağı bir bombardımana tuttu ama öldü. Onu atması iyi oldu. Neyse ölmedi onunla. Sıkıntı yok ama ben keserim bunları muhtemelen burada. Heh, tamam onu kestim. Bu kolay zaten. Ultim de gelmişti. Kesmesem ultiyle de alırdım zaten onu. 9 puan da buradan geldi arkadaşlar. İlerleyişimize devam ediyoruz. Şuradan çıkış yapayım. Şimdi arkadaşlar sıra mega kutuyu açmada. Mega kutuya girelim arkadaşlar, kupa yolundaki. Bu son mega kutumuz arkadaşlar. Biraz özlem ve hasretle açıyoruz bunu. Biraz moralim bozuk açarken. Ama sıkıntı yok. Brawl Pass'taki mega kutularımız var yine. Neyse şuna bir ekran fotosu alayım. Tıkladım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar yine 6 yazdı. Bu sefer acaba karakter geliyor mu? Hadi. Hadi yavaşça açıyorum arkadaşlar. Totem yapıyorum. Hadi. Gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Bakalım yine aksesuar çıktı. En son herhalde karakterleri elmasla alacağım. Neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.